Yapabilirim, yapabilirim, yapabilirim. Bunu kaç kez tekrarlamam gerekiyorsa o kadar tekrarlıyorum. Biliyorum ki mükemmelliğe tekrar tekrar çalışarak ulaşabilirim. Yapabileceklerime sınır koyan sadece benim. Evet, sadece ben. Bunu nereden mi biliyorum? Daha fazlasını yapabilecekken yapmadığım şeylerden. Yine de tüm sınırları aşacak cesaretin tohumlarını içimde taşıyorum. Şimdi ve burada yeşertmeyi seçiyorum onları sevgi ve umutla. Yaşamımın tüm sorumluluğunu üzerime alıyorum. Onu bir dost gibi kucaklıyorum, eski bir dost gibi. Sorumlu olduğumda ancak o zaman özgür olabileceğimi biliyorum. Ve gerçekten özgür olduğumda hayatımı daha ileriye taşıyabiliyorum. Düşlerimin olduğu yere. Düşlerimi benden başkası gerçekleştiremez. Bunu biliyorum. Bunu biliyorum ve düşlerimi gerçekleştirmeyi seçiyorum. Bir gün değil, her gün istersem olur diyorum. Tüm mazeretleri bir kenara bırakıyorum. Çünkü ben onlardan daha güçlüyüm. Onların üstesinden gelebiliyorum. Onların üstesinden geldikçe daha da güçleniyorum. Dışarıdan gelecek hiçbir yardımı beklemiyorum. Ve kendime şunu söylüyorum. Bütün gerçek yardımlar kendine yardım etmekle başlar. Kendime yardım etmeyi seçiyorum. Her gün aynanın karşısına geçiyorum ve karşımdaki harika insana diyorum ki her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Her şeyin en iyisini hak ediyorsun. Daha azını kabul etmiyorum. Daha azını asla kabul etmiyorum. Nedenini biliyorum. Çünkü yaşamda hak ettiğim şeye ancak bu şekilde ulaşabiliyorum. Bir mucizeye değil, mucize olduğumu hatırlamaya ihtiyacım var. Tek yapmam gereken bunu kendime hatırlatmak. Her zaman ve her yerde hatırlatmak. Düşlerime sadece bir cesaret mesafesi kadar uzaktayım. Harekete geçmeyi beklemiyorum. Çünkü beklersem sadece bana geleni alırım. Bunu biliyorum. O yüzden kendime diyorum ki yap gitsin, yap gitsin. Asıl pişmanlık yapabilecekken yapmadıklarındır. Sanki bir dağ yamacından bağırırcasına tüm benliğimle tekrar haykırıyorum. Yap gitsin. Sevgiyle hareket ettiğimde yaşam beni koruyor ve kolluyor. Bunu tüm kalbimle hissediyorum. Yaşama güveniyorum çünkü biliyorum ki her türlü güven kendine güvenmekle başlıyor. Herkes gibi benim de korkularım var. Bunu biliyorum. Çünkü onları oraya ben koydum. Ama artık korkmayı reddediyorum. Tüm korkuları söküp atıyorum içimden. Geriye kalan boşlukları cesaretle dolduruyorum. Sevgimin cesaretiyle. Ne zaman iyi hissetmeye ihtiyaç duysam sadece gülümsüyorum. Sadece gülümsüyorum. Hayata gülümsemenin diğer bir anlamı da ne kadar dişli olduğunu göstermektir. Hayata kim olduğumu cesaretle gösteriyorum ve kim olabileceğimi de. Olduğum şey için şükrediyorum. Olacağım her şey için teşekkür ediyorum.